Gaziantep Özel Göznuru Hastanesi Göz Hastalıkları Uzmanı Operatör Doktor Cem Öztürkmen, teknolojinin her geçen gün ilerlediğini belirterek günümüzde No Touch Lazer Teknolojisi dediğimiz göz yüzeyine dokunmadan, herhangi bir kesme işlemi yapmadan bu sistemle biz artık gözlük derdinden hastaları kurtarabiliyoruz dedi.
Biliyorsunuz teknoloji her geçen gün gittikçe ilerliyor ve göz hastalıklarının tedavisi 1980'lerden 90'larda yapılan tedavilerin artık daha üst düzeyine çıktı. Ve artık kişilerin gözlüğe bağımlılığını en aza indirebileceğimiz yeni teknolojilerle artık hastalarımıza daha güzel olanaklar sunabiliyoruz ve onların daha rahat ve konforlu yaşamalarını sağlayabiliyoruz. Biliyorsunuz ki kişilerin bir cihaza, bir şeye bağlı olarak yaşaması onların yaşam kalitesini düşürmekte. Günümüzde No Touch lazer teknolojisi dediğimiz göz yüzeyine dokunmadan, herhangi bir kesme işlemi yapmadan, uygun hastalarda ve ince kornealı özellikle daha önce lazer yapılamamış hastalarda No Touch lazer sistemi ile biz artık gözlüklerden kendilerini kurtarabilmekteyiz. Ve bunlara yüzey lazeri dediğimiz kısa bir sistem, kısa bir zaman içerisinde yaklaşık her gözde 20'şer saniyelik bir lazer cerrahisi uygulayarak ve 3 ila 4 günlük gözüne bir kontak lens uygulaması yaptıktan sonra kişilerin 3. ve 4. günden sonra rahat ve iyi bir görsel düzeye ulaşmalarını sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda No Touch lazer teknolojisini keratokonus gibi daha önce cerrahi geçirmiş gözlerde, kornea nakili olmuş insanlarda, trifokal teknolojisi kullanılan ya da katarak cerrahisinden sonra gözlük kullanması gereken ve yüzey bozukluğu olan insanlarda da No Touch lazer kullanarak biz bu kişilerin gözlüğe olan bağımlılığını azaltabiliyoruz. Bu teknoloji aslında yeni bir teknoloji değil. Gaziantep'te, ilimizde, bu bölgede biz 4 yıldan beri bunu uyguluyoruz. Fakat herhalde hastalarımıza ve topluma bunu anlatmakta biraz geciktik gibi duruyor. Biz bu teknolojiyle 4 yıldan beri yaklaşık 1000'in üzerinde hastaya bu teknoloji sayesinde ve gözlükten kurtarma ve daha iyi görme kalitelerine ulaşmalarını sağlayabildik. Ve güzel bir taraf Alman teknolojisi olan ve Schwind Ameris dediğimiz üst düzey bir lazer teknolojisini 4 yılda Türkiye ile birlikte ilk defa Gaziantep bu bölgede hem hekim olarak hem de hastane koşullarıyla biz bu hastalara hizmet verebilmekteyiz. Bunun en önemli artısı bıçaksız olması, yüzey lazeri olması, gözde herhangi bir şekilde Bir çizik, çizme, kesme işlemi uygulanmaması ve daha sonra gözde herhangi bir vakuma, kişi vakuma maruziyet vermediğimiz için retina dekolmanı gibi, erken yaşta katarak gelişimi gibi, ileride katarak cerrahisinde olabilecek birçok prosedüründe kolaylıkla yapılmasını sağlayan bir teknoloji olarak kullanılmaktadır. En önemli altını çiziyoruz. Kornea nakili olan, keratokonusu olan ve daha önce de göz cerrahisi geçirmiş, hatta ve hatta başka merkezlerde lazer cerrahisi komplikasyonuna maruz kalmış kişilerde bile no touch uygulanarak cerrahi başarı arttırılabilmekte. Bunun nedeni ise bizim bu yüksek teknolojiyi uygun ve ulaşılabilir ve daha ucuza mal ederek bunu hastalarımıza, vatandaşlarımıza sunmamızdan kaynaklıdır. Ve bu gibi yenilikler, deforme lens sendromundaki trifokal uygulamaları ve kişilerde bunlarla birlikte uygulanacak olan bıçaksız, değmeden no touch lazer uygulamalarıyla artık kişiler kendini daha güvende ve %100, biliyorsunuz tıpta hiçbir zaman %100 başarı yoktur ama başarı şansları %99'lara ulaşabilmektedir.